Yeni bir ev gelmiş. Bakalım nasıl yeni evi inceleyeceğiz. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brookhaven oynuyoruz. Bu yüzden arkadaşım olmuş bakalım hala gelecek. Hazırsanız o zaman bitirelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Karakterim normal olarak kalmış gördüğünüz gibi, yani polis olarak kalmış. Neyse, şimdi ev tutacağım arkadaşlar. Bu ev iyi bence. Yeni ev gelmiş. Çok güzel ve yeni arabalar falan geldiğini duydum. Doğru mu acaba? Şimdi evet, buradan hemen bakıyorum. Şöyle bir bakalım. Bakıyorum ve evet arkadaşlar, harika ötesi müthiş yeni bir ev gelmiş. Bakalım nasıl yeni evi inceleyeceğiz ve ooo, çok büyük arkadaşlar. Gerçekten de çok büyükmüş ya. Şimdi burada bir merdivenimiz var. Kapıdan girebiliyoruz. Kapıdan girelim o zaman şimdi. Burada böyle şeyler var. Şimdi ikili ranzalar var. Silahlar falan var. Tuvaleti gerçekten çok korkunç bir tuvaleti var. Şimdi burada şifre yazıyor. Ha yok, şifre değilmiş bu. 500 kiloluk dumbbell var ve kız 500 kiloluk dumbbell'ı kaldırıyor. <laughs> Burada da evet, bu dumbbell'ları kaldırabiliyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel. Şimdi evet, burada çok tatlış bir televizyon izleme yerimiz var. Acaba pembe yapsak nasıl olur? Çünkü bunu beğenmedim pek. Evet tamam. <laughs> Çok korkunç oldu diğer türlü. Niye silahlar var her yerde ya? Şimdi alt katta da bir yerler var. <gasps> Arkadaşlar burası bildiğiniz işkence odası. Şuna bakın. <gasps> Burada ateş falan yanıyor. Gerçekten çok korkunç. Arkadaşlar bu ne böyle? Bakın burada hapis falan var. Çok güzel. Hikaye videolarında çok işimize yarar. Ama ya evin dışı pek hoş değil bence. Evet, burası da güzelmiş. Ve buralarda ne bunlar bilmiyorum. Araştırma odası gibi bir yer sanırım. Ama gerçekten çok yer var. Buradan gidebiliyorsunuz. <laughs> Sonra bir şey diyeceğim. Nereden çıkacak acaba? Buradan gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Ha, bu ne? Buradan çıkıyoruz zıplayarak. Şimdi buradan <laughs> çıktıktan sonra buraya gelelim. Sonra buradan dönüyoruz. Arkadaşlar ne kadar garip ya. Böyle <laughs> çok değişik. Nereye gidiyorum ben şu an? Bilmiyorum ama. Nereye gideceğim ben şimdi? Buradan çıkamıyorum. Ay, yine buraya geldim. O zaman buradan deneyelim. Tamam, buradan nereye gidiyoruz? Tamam, buradan aşağı indik. Biraz daha aşağı iniyoruz. <laughs> Nereden çıkacak? Sonunda çok merak ediyorum.
Gidiyoruz ve çıkışı gördüm, çıkışı gördüm. Çok karanlık, göremiyorum hiçbir şey. Ha, buradan. <laughs> Buradan nereye ulaşıyoruz? Evet, şöyle açtık. Tamam, güzel, kapatabiliriz. <laughs> Şimdi üst kat, vay vay, buralarda da bir yerler var. Aynısıymış. <laughs> Neyse, bu evi çok beğenmedim. Bu çok hoşuma gitmedi ama bence içi çok güzel. Dışını beğenmedim ama içi çok güzel bence. Hikaye videolarında her türlü şey için işe yarar. Bisikletler gelmiş, çok tatlı. Hikaye videolarında yine işe yarar. Ve neler gelmiş başka bakıyorum. Eşyalara da bakacağız bu arada. Şimdi şu motoru çok seviyorum ben ya. Çıkaralım hatta. <laughs> Bence çok güzel arkadaşlar. Çok havalı tarz bir motor. Şuna bakar mısınız? Neyse. Şimdi bunu bir çıkar... Kapattık, tamam. Şimdi ne gelmiş? Bakıyoruz, okul otobüsü ve bu yeni gelmiş. Bu böyle bir şey yoktu diye hatırlıyorum. Ya da ben görmedim, bilmiyorum. Önü böyle olan bir şey yoktu bence. Aynen. Arkadaşlar evet, önü böyle olan bir şey yoktu. Bir de böyle bir araba gelmiş. Harika bence. Arkada tabut var. <laughs> Bir şey diyeceğim, gerçekten arkada tabut var şu an. Neyse, şimdi başka neler varmış? Bunlar kilitli arkadaşlar. Bunların kilidi nasıl açılıyor? Yorumlara yazın çünkü ben bilmiyorum. Şimdi at çıkaralım. Atı böyle renklendirmek istiyorum. Bir dakika, reset atacağım. 2 dakika <laughs> görüntü şey oldu çünkü. Neyse, hadi bakalım. Evet. Kız öldü. Tamam. Şimdi atı çıkaralım. Şimdi atın rengini falan değiştirmek istiyorum ben. Şimdi şöyle bakalım. Bakıyorum. Şöyle pembe bir şeyler yakışır sana. Bu mu daha çok yakıştı? Bu mu yoksa bu mu? Bu yakışmadı. Bu mu, bu mu? Bu daha çok tatlı oldu. Tamam, şimdi bu ne? Ha, çok güzel. Ya çok güzelmiş gerçekten. Pembe tarzında saçı olsun. Renk olarak şöyle bir şeyler. Ay yok. Ama arkadaşlar bembeyaz olsun istiyorum ben. O zaman dur. Bekle. Şimdi ben bunu unicorn'a nasıl çevirebilirim? Şöyle yapalım. Bir dakika, bir in bakalım. Şimdi tekrar bineceğim gelip. Tamam, güzel. Bindik. Evet, şimdi siyah at olabiliyor. Bir dakika. Unicorn olabiliyor bence. Bir reset atalım <laughs> yine aynı şekilde. Şimdi ben bunu bulacağım arkadaşlar. Ne oluyor ya? Çok garip bir şey oldu şu anda. <laughs> Tamam, şimdi. Şöyle atım duruyor ya.
Şimdi atı tekrar çıkar. Ha, burada çıkarılmıyor. Tamam. Atı çıkardım. Biniyorum. Unicorn çıkması lazımdı arkadaşlar. Bu kötü olmuş. <laughs> Gerçekten. Bakalım eşya gelmiş mi? Eşya gelmedi büyük ihtimal. Evet, eşya kolay kolay getirmiyorlar çünkü. Dumbbell gelmiş bir tek. Aynen. Dumbbell'ı beğendim. Dumbbell gayet güzel. Sonra apartman <laughs> gelmiş arkadaşlar. Çok güzel. Ben bu apartmanı çok beğendim. Direkt tutuyorlar zaten. Çok tutuluyor bu apartman. Burayı seviyorum ama Robux'lu. 150 Robux bence o kadar da fazla değil. Yani bu ev, apartman evi için. Evet, o zaman biz de karakter tasarlayalım. Yeni tişörtler gelmiş bir de, onları duydum. Bakın mesela bu şort, bu şey pantolon yeni gelmiş sanırım. Bir şunlara bir bakalım. Neyse. Şimdi VIP'lerden giyiniyorum ben genelde. Şu güzel gibi mesela. Ne dersiniz? <laughs> Başka neler var bakıyorum. Oo, çok tatlı arkadaşlar. Bence çok şeker. Aa, bu da gelmiş. Wow. Bu da bir şey değil mi? Bu efsane güzel bence. Tamam, üstümüze isterseniz bu kalsın. Altımıza da yine VIP'lerden bir şey giyinelim. Şu nasıl? Bence bu güzel oldu. Ne dersiniz? Ha, şu benim askeri şey gibi olan vardı. <gasps> Bu yeni gelmiş. Çok güzel. Bu okul eteği. Okul videolarında çok işime yarar. Bence siz de VIP alın. Çok güzel. Şimdi bakıyorum. Şöyle, aa hayır. Ne oldu? Tamam, böyle gidiyoruz. Şimdi şöyle bir bakalım. Ama neden yok? <gasps> Yoksa arkadaşlar artık yok mu? <laughs> Öyle bir şey olmasın zaten. Olsun ya, o en güzel tişörttü VIP'deki bence. Ben öyle düşünüyorum şahsen. Şimdi bakıyorum. Bakıyorum ama göremiyorum ki. Ha, yok herhalde. Arkadaşlar yok sanırım. Evet. Bu da şey değil zaten. Gözükmüyor. <laughs> Gerçekten gözükmüyor. Bu nasıl bir kıyafet ya? Şimdi bakıyoruz mavilerden, mavi yıldızlardan. Baştan aşağı bir daha bakıyorum. Tamam, evet. Böylece olmadığını anlıyoruz ya da ben göremiyorum. <laughs> Öyle anlıyoruz. Evet, şimdi o zaman yine VIP'lerden şunu giyineceğim. Bence çok tatlı. Saçımı da yine VIP yapacağım. Şimdi bakıyoruz. Ne bu? Oo, çok güzel oldu. Bence aşırı derecede güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Bir de kalpli gözlük takacağım bir tane. En alta gidelim. Tamam. Çok güzel. Böyle iyi. Böyle iyi. Hop, tamam. Şimdi şöyle.
Şöyle kalpli gözlük. Ama bu çok üstte ya. Bu daha güzel. Ama bunu da takmayacağım işte. Şunu takabilirim. Evet, çok tatlı oldu. Bence arkadaşlar çok havalı oldu. I am admin diyor. <laughs> Evet, şimdi o zaman dondurma yiyelim. Ne dersiniz? Evet, çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar bir sonraki Brookhaven konumuz ne olsun? Yorumlara yazın. Bir sonraki Brookhaven çekişimde ne çekeyim? Yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, şimdi bir de motor çıkaralım. Evet, şimdi şu motorumuzu çıkaralım. Motor mu daha iyi, araba mı sizce? <laughs> Dondurma da çok güzel. Şimdi 70'e ayarlıyoruz hızımızı. Son hız. Tabii çok güzel. Rengi de ne yapalım? Böyle şey, şöyle renklerde yapalım. Of, çok güzel oldu. Hazır mısınız? Woohoo! Arkadaşlar jet hızı gibi gidiyoruz. Kaza yaparım ben bu gidişle. Woohoo! Çok eğleniyorum. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.